Ulubatlı Hasan, bu ismi duyunca hepimizin aklına aynı şey geliyor, değil mi? İstanbul'un fethinin o unutulmaz kahramanı. Kitaplarda okuduğumuz, filmlerde gördüğümüz o destansı hikayenin başrolü. Şöyle bir gözünüzde canlandırın o anı. Tarih yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Savaş en şiddetli anında. Bir asker onlarca okun arasından bir şekilde sıyrılıp o heybetli Bizans surlarına tırmanıyor ve sancağı dikiyor. İşte zaferin adeta mühürlendiği o an. Peki ya o an, o kahraman aslında hiç var olmadıysa? İşte bu soru bugünkü konumuzun tam da merkezinde. Çünkü biliyor musunuz, çok yakın bir zamana kadar saygın tarihçilerin çoğu bu milli kahramanın tamamen bir efsane olduğuna inanıyordu. O zaman gelin bu tarihi gizemin içine birlikte dalalım. İşe şüphecilerin tarafından başlayalım. Tarihçiler neden bu kadar kendilerinden emin bir şekilde Ulubatlı Hasan diye biri yaşamadı diyordu? Şüphelerin en büyük nedeni işte bu zaman çizelgesindeki o devasa boşluk. Tam yüz elli yıl. Fetihten sonra tam bir buçuk asır boyunca döneme ait hiçbir ama hiçbir yazılı kaynakta Ulubatlı Hasan diye bir isme rastlanmıyor. İşte bu sessizlik efsane tezinin en güçlü argümanıydı. Ve bu sessizlik gerçekten de inanılmaz. Düşünsenize, Fetih bizzat yaşamış, an be an kaydetmiş, Bizanslı, Osmanlı, Venedikli tarihçiler, yazarlar hiçbiri, tek bir tanesi bile bu isimden söz etmiyor. Olayın en önemli tanıklarının hepsi bu konuda adeta dilsiz. İşte tam da bu yüzden şüpheciler şu çok mantıklı soruyu soruyordu. Savaşın kaderini değiştiren, böylesine önemli bir kahraman nasıl olur da o anı anlatan hiç kimsenin dikkatini çekmez? Bu gerçekten de cevaplaması çok zor bir soruydu. Tarih biliminde bunun bir adı var. Sessizlikten çıkarım argümanı. Yani basitçe bir şeyden bahsedilmesi gereken yerde bahsedilmiyorsa büyük ihtimalle o şey hiç olmamıştır. Yıllar boyunca Ulubatlı Hasan için verilen hüküm de tam olarak buydu. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta tam tersine asıl heyecanlı kısmı şimdi başlıyor. Çünkü son yıllarda ortaya çıkan yeni kanıtlar o sessizlik argümanını resmen yerle bir etti ve tarihi adeta yeniden yazmaya başladı. İşte her şeyi değiştiren o inanılmaz belge. Fetih'ten tam yirmi sekiz yıl önce, bin dört yüz yirmi beş tarihli resmi bir vakfiye belgesinde Hasan adında birinden bahsediliyor. Peki unvanı ne dersiniz? Nasıbul Livail İslam, yani İslam sancağını diken kişi. Bu ne demek? Bu onun sıradan bir asker olmadığını, bu görevin kendisine çok önceden verilmiş resmi bir unvan olduğunu gösteriyor. Yani bu tek bir belge bile aklımızdaki o genç, tecrübesiz Yeniçeri imajını tamamen yıkıyor. Karşımızda artık bambaşka bir profil var. Kıdemli bir subay, sultanın muhafız birliğinin komutanı olan bir sekmanbaşı, hatta camiler, hamamlar yaptıran bir hayırsever. Peki ya en başta saydığımız o sessiz tanıklar ne oldu? Meğer içlerinden biri, Bizanslı tarihçi Sfrançis hiç de o kadar sessiz değilmiş. Yıllarca sahte olduğu düşünülen bir metninde Hasan'ın kahramanlığı bizzat düşmanının gözünden işte böyle canlı canlı anlatılıyor. Ve en kritik nokta da şu, artık bu metnin gerçek olduğunu biliyoruz çünkü tarihçiler Sfrançis'in bu bölümü kendi eserine bizzat kendisinin eklediğini yazdığı notları buldular. Böylece şüphecilerin en önemli dayanaklarından biri daha ortadan kalkmış oldu. Yani resme şöyle bir bütün olarak baktığımızda yapbozun parçaları bir bir yerine oturuyor. Fetihten önceki bir vakfiye, düşmanın tanıklığı, bir minyatür, bir mezar taşı ve en sonunda iki bin on dokuzda bizzat mezarının yerinin bulunması. Artık elimizde tesadüflerden çok daha fazlası, onun varlığına dair çok güçlü bir dosya var.
Tamam, güzel. Peki şimdi ne olacak? Elimizde iki farklı Ulubatlı Hasan var. Biri efsanelerin genç, gözü kara askeri, diğeri ise tarihin tecrübeli, yüksek rütbeli komutanı. Bu iki resmi nasıl birleştireceğiz? İşte bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Efsane, olayın o kahramanlık ruhunu almış, onu korumuş ama bunu yaparken gerçek kişinin kimliğini daha basit, daha akılda kalıcı bir figüre dönüştürmüş. Yani buradan çıkaracağımız en önemli ders şu. Efsane sıfırdan yaratılmadı. Sadece zaman içinde gerçek bir insanın o karmaşık kimliği yerini herkesin çok daha kolay benimseyebileceği daha basit ve güçlü bir sembole bıraktı. Şu tabloya bir bakın, tüm hikayenin özeti gibi adeta. Bir zamanlar en güçlü karşı argüman olan o kaynakların sessizliği, şimdi diğer somut kanıtların karşısında ne kadar da zayıf kalıyor, değil mi? Artık terazi açıkça gerçeklik tezinden yana ağır basıyor. Ve işte o mezar taşından yükselen ses, tarihi kişiyi o kahramanca eylemine doğrudan bağlayan o müthiş dize. Adeta yüzyıllar sonra bize sesleniyor, kanlara bulandım ve şehitlerin komutanı, serdarı oldum diyor. Dolayısıyla bu bir efsaneyi çürütme hikayesi değil. Bu gerçek bir insanın zamanla nasıl efsanevi bir sembole dönüştüğünü anlama hikayesi. Ve ikisi de kendi içinde birer gerçeklik barındırıyor. Peki tüm bu tarihi dedektifliğin sonunda bizim için çıkarılacak ders ne? Bu hikaye bize ne anlatıyor? Bu hikaye her şeyden önce bize şunu gösteriyor. Tarih, tozlu sayfalarda donup kalmış bir şey değil. Sürekli yeni kanıtlarla kendini güncelleyen, yaşayan, nefes alan bir süreç. Ve bazen bir efsanenin arkasında o efsaneden bile çok daha ilginç bir gerçek yatıyor olabilir. Sonucu en net haliyle bir kez daha özetleyelim. Hepimizin aklındaki o genç, isimsiz kahraman portresi tarihi gerçeklerle pek uyuşmuyor. Aksine kanıtlar bize çok daha farklı birini işaret ediyor. Yüksek rütbeli bir komutanı, sultanın güvendiği bir sancaktarı ve en önemlisi görevini yerine getirirken şehit düşen gerçek bir kahramanı. Yani kahramanlık efsane değil, gerçekti. Sadece kahramanın kimliği bildiğimizden biraz farklıydı. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Yüzyıllarca adı unutulmuş tarihi bir kişilik mi daha gerçektir, yoksa nesiller boyu milyonlara ilham vermiş ölümsüz bir sembol mü? İşte bu sorunun cevabı sanırım tarihe ve hafızaya nasıl baktığımızla ilgili bize çok şey anlatıyor.
Daha fazla tarih için beğenip abone olmayı unutma.